Sana gitme diyemedim. Hem neden gittin ki şimdi sen? Belki herkesin gitme vakti gelmişti. Biliyorum. Ama sen değil miydin beni seven? Sen değil miydin gitmem diyen? Şimdi ne oldu? Neyi değiştirdin? Ben o gidenlerin hiçbirine dargın kalmadım. Bir sana darıldım. Bir sana kırıldım. Bir seni yazdım ben. Çok seviyorsun falan filan. Biliyorum. Hepsini biliyorum. Biliyorum da anlam veremiyorum. Seven biri niye bırakıp gitsin ki? Neyse. Bunlar ağır mevzular. Kaç etti bu içinde kalıyorum. Bazen kalk gidiyoruz demek geliyor içimden. Gidip hesap soralım diyorum. Sonra ne hakla? Kimsin ki diyorum kendime. Koskoca bir hiç. Susuyorum. İçime atıyorum. Delirmemek elde değil. Kaç etti bu? Kimse bilmesin diye susuyorum. Kimse bilmesin diye susuyorum. Uzun zaman oldu. Seni anlatmıyorum. Bak gitgide kalabalıklaşıyor kalbim ve şehrim. Ama ben sana bir tek yalnızlığımı tarif edebilirim. Suç muydu seni sevmek? Çok mu yücelttim seni? Çok mu övdüm acaba? Çok mu abarttım gözümde? Hep çok da neden yok şimdi? Neden? Her şey seni anımsatıyor artık. Yokluğunun en doruk noktasındayım. Dinliyorsan eğer, bil ki çok zordayım. Evet ben, seni her şeyiyle aklına kazıyan ben. Bugün yaktığım sigarayı bile küllükte unutmaktayım. O kadar şey değişti ki senden sonra. Ne anlatmaya gücüm yeter, ne de bir başkası bunu duymaya cesaret eder. Belki de böylesi daha iyi oldu ikimiz için. Sen ait olduğun yerde, beni ise her gün yokluğun çekerdi be. Bir insan en fazla kaç kere ölebilir? Ya da bir insan tek biri için nasıl tüm insanlara çizgi çekebilir? Belki zamanla hayat sana da öğretir. Gülmek istediğinde ağlatabilir. Ölmek istediğinde yaşatabilir. Gitmek istediğinde kal der gibidir. Oysa birçok şey çoktan bitmiştir.
Bir daha yaşamak istediğin o güzel günler sadece, sadece birer geçmiştir. Birer geçmiştir.